صرت قربان عينيكي لمشمشوا ايديكي لمشمشوا رجليكي. طبلي من أمي أبي عطاني اكل شافوا مشمشني اكل شافوا مشمشني. صديقة درالم وصديقة روحي خليلي سحة أنا دارو طبيخة ناي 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 ناي.
Müthiş müthişti ya. Ben anlamıyordum ama çok güzeldi.
Benim bohem bir hayatım vardı.
Hı hı.
Artık o bohem hayatından içki vardı, her türlü şey vardı.
Baktık diyorsun şimdi demiş.
Yani şimdi her şeyi bıraktık, artık sırf kültürle uğraşıyorum. Gerçi ressamdım yine. Fakat yani öyle bir hayatım vardı.
Ama bu şiir de güzel, şarkı da güzel söylüyorsun ya. Çok güzel.
Gönüllerimizde en güzel duygu, kendimizi Kafka'nın sahibi sandığımız o günler şimdi ne oldu? Zaman bir bestenin akışı gibi doyamadığımız hatıra oldu. Boşuna verdik gençliğimizi, hep sonu karanlık yollara düştük. Kimseler de aydınlatmadı bizi. Biz gelişi güzel büyümüştük. Yaban büktü bu yollar belimizi. Aynı şehrin emsal çocuklarıydık. Kimimiz gam çektik meyhanelerde, kimimiz bunu bir üstünlük sandık. Kimimiz çilekeş viranelerde, kimimiz boş yere sevda yandık. Kimimiz kumarbaz, işsiz, ahbapsız, kimimiz serseri kaldırımlarda, hadise işledik hadsiz, hesapsız, kimimiz gariptir başka diyarda, yazılan mektuplar kalır cevapsız. Fermansız gençliğin harabı bizler. Sanmadık olacak böyle bir durum. Yalanmış menfaate gülen bu yüzler, var imiş önümüzde bir uçurum, salındık bağrına görmeyen gözler. Gayri daha fazla üzülmeyiniz, fani dünyadaki insan kardeşleri. En sonu bir tren bineceğimiz, sessizce bu yerde sessiz gideriz.
Ağzına gönlüne sağlık.
Meyhaneye gelmiş sayın valiniz.
Çok güzel yani, müthişti.
Üzülmeyiniz.
Ama şimdi bir şiirde İhsan Sürey hocam o güzel şiirini okusun bize. İlk yazdığı şiiri. Ah, hangisini okursa hocam? Evet, evet hocam da.
Ya ben şimdi arkadaşımdan çalacağım ama ben okuyacağım.
Masayı alamayız. Hacı amca. Ben masayı Şunu Hacı amca otursanız abi.
Bunu da
Bağla.
Biraz sonra.
Sağ olun.
Bugün kapatmak yok.
Bu, bu konseri orada yapamazdık. Konserde burada doğal bir ortam değil mi?
Hepsi teknikte çaycı.
Yani kitaplar verelim olmaz mı?
Ben açtım isterseniz.
Muazzam.
Ben o kadar hocam.